Selam, ne yapıyorsunuz? Öyle ben aynı iyi olmaya çalışıyorum. Daha iyi olmaya çalışıyorum. Biraz daha toparladım. Bugün günlerden 12 Nisan. Aa, hocam video attı. 4 türev sorusu, onu videodan sonra çözelim. Tamam, güzel, neyse. Bugün 12 Nisan Cumartesi. Ne yapıyorum, ne ediyorum? Şimdi hastaydım. Biraz toparladım, iyi oldum. Sonra ne gün ya? Perşembe akşamı mı? Yok. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Siktir et. Çok kötü oldum. İşte bir sefer hastaneye falan gittim. Az kalsın başıma çok çok kötü şeyler geliyordu başıma. Yani detay vermeyeceğim de berbat şeyler yaşayacaktım. Neyse, bir şey olmadı. Yataklara düşmek zorunda kalmadık. Güzel oldu. Biraz daha iyiyim şu an. İlaç falan alıyorum falan öyle. Ne yaptık? Ne ediyoruz? Ya şöyle daha devam edeceğim de video çekesim geldi. Biraz uykum geldi, azıcık uzanıyordum. Kalktım. Dedim ki video çekeyim, sonra bir kahve yapar devam ederim. Matematikten o denemeleri çözdüm. Orijinal türevden 3 test çözeceğim. Çözdüm aslında. Lan çözdüm mü? Hayır lan, bitti orijinal türev, o bitti. İntegralden bir soru çözüm izleyeceğim. Gerek var mı bilmiyorum da bir izlemek istiyorum yani. İzleyeceğim. Bir de fasikülden boş kısımları çözeceğim. Fizikten indüksiyon tekrarı yapacağım. Aslında bunu da mesela tekrar yapmama gerek yok da bir yaparım bir tekrar. Spiralden de 3 test olması lazım. Bakalım, hatta dur ekranı göstermekte. Şu manyetizma bitti bitti bitti. İndüksiyon. Aynen. Tamam, bundan çözeceğim biraz. Sonra bir saniye. Tamamdır. Mekanik deneme şunu benim hoca verdi şu mekanik, yani mekanik deneme değil de işte mekanik denemesi var, elektrik denemesi var, modern fizik denemesi var böyle yani işte konu bazlı fizik denemesi. Yani öyle övdü ki bu kitabı cidden yani kendine vererek her şeyini anlayarak çözersen şöyle olur böyle olur, yani inanılmaz övdü kitabı. Onu çözmek için heyecanlıyım açıkçası, merak ediyorum, onu çözeceğim. Kimyadan dur denemeleri alalım. Kimyadan deneme çözdüm. Kimyayı sikeceğim, affedersiniz de. Çok sinirleniyorum aslında kimyaya. Bir yanlış bir boş geldi. Nerede? Ya çok basit soruları yapamıyorum. Şunları yazıp soru yapamamışım bu. Yani çok büyük eşeklik, onun dışında iyi. Bir de çok salakça bir yanlışımız var. Bak 1-2'ye doğru demişim. Yalnız bir işaretlemişim. Yani olur öyle. Ben doğru saymak istemedim. Niye bilmiyorum. Sonra bundan böyle. Sonra çözeltiler tekrar yaptım, not çıkardım. Şöyle bir not şeklimiz var. Şöyle yani çok basit. Çıkmışları çözdüm de. Oğlum gel lan. İlk 10'da 2 tane boşum vardı. Nerede?
Şu soru güzel bence bayağı. Yani EBOB EKOK beni uğraştırıyor bazen. Böyle boş, boşun nerede lan? Şu mu? Heh, şu. Bu soru güzeldi bence. Bir de şu boşmuş ya, buna hiç uğraşmadım. Ona uğraşacağım tekrardan. Şunu anlamadım ama hiç. Sonra şu polinom denemesinde bunda da kaç soru var bunda? 13 soru var. Bir boş varmış. O da şu. Onda hiç uğraşmadım ama bunlara uğraşırsam yapacağım aslında. Niye uğraşmam bilmiyorum. Ya şundan hiç çözesim gelmedi var ya, biliyor musun? Biyoloji denemesi hiç çözesim gelmedi o yüzden. Sadece bir tane soru çözdüm. Sonra sıkıldım bıraktım. O da ikinci soru yani gözüme bu geldi. Yani devamını çözmedim. Bir şey de yapmamış olur. Sorun değil. Geometriden de dönüşüm 3 test yaptım. Ona devam edeceğim. Eyüp Bey'in dönüşüm kısmını da çözebilirim. Öyle. Bu kadar. Bunları yaptım, daha devam edeceğim. Başka diyecek hiçbir şey yok. Öyle tamam. Siktir git sen de. Adapte oluyoruz tekrardan. Hastalık, sıkıntı, hasta olmayın. Ne yediğinize, içtiğinize dikkat edin. Zehirlenmeyin. Bu kadar ya. Görüşürüz o zaman. Bay bay.